Nefret ediyorum aileden mahalleden, görmedim ilgi sevgi harbiden. Sana yazdım bu sözlerim sahiden, sevdim seni ben harbi kalpten. Gördüm gözlerim önünde, dedim bu kız benim kaderim diye. Tutmuştun elimi orada, yürümüştük sahile, atmıştık iki şişe. Kafamız güzeldi, dertlenmiştik gene, içmiştik gene, girmiştik gene bunalıma ama aşıktık orada birbirimize. Özlüyorum seni her nefeste, artık gel gir bu kalbe. Zaten çıkmadın ki bu kalpten, her zaman sendeyim ben de. Umutlarımız, hayallerimiz var seninle. Ne olur bırakmayalım birbirimizi bu kalpte. Yorgunum, düştüm gene psikolojikman çöküşlerde. Zaten uzağız birbirimize ama ben kötüyüm harbiden. İstesimden dolayı bir susmuyor, kafamda sürekli konuşup duruyor. Benim asabımı bozuyor. Gene girdim depresyona, o odada gene ben tek başıma. Karanlıkta sevmediğim insanlarla yaşıyorum aynı kaderi. Bunlardan kurtulmam için ne yapmam gerek? Gerek. Ye ye ye. Prra.
Galiba bazı hataların bokunu çıkardık. Mutlu olmak için yönel. Allah Allah büyüktür ya sabret. Sonra sabrın soru selamet. Dinle beni, küfür etme direkt. Benim hayatım kötü gidişlerle yaşadığım onca şeyden sonra nasıl mutlu olayım lan ben de? Sorarım size. Eren dertli şimdi. Bitmedi bu çocuğun derdi. Bunları nasıl yendi? Kimse yoktu yanımda, sadece kendi başıma başardım her şeyi.
Prra.
Sıkıntı, bunalım, anksiyete, depresyon, bunlardan kurtulmak için ne yapmam gerek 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 yeah. Ama kimse anlamazdı bizi. <laughs> Bazı şeyler vardı içimde. Benim bile kendime söyleyemediklerim. Bunu anlamadınız tabii ki de. Hiç şaşırmadım ben de. Keşke mutsuz olduğum kadar mutlu olsam.
Yeah yeah.
Hayata küseceğime gülüp neşe saçsam. İstemem mi lan ben de öyle olmak? Ama kader bu küstürdü hayata, ne yapmam gerek? İnan hiç bilmezsen kendimden geçmiştim. Kafam güzel gezerken camiye mi gideyim? Oldu bir de üstüne günaha gireyim. Bunlardan kurtulmak için her gün dua mı ederim ben? Ya.
Duamı edeyim. Prra. Ye ye ye.
Güzel oldu.
Tamam.